Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşlar.
Yaptığım en cesurca şey bu sabah yataktan kalkmak.
Gökhan'la yeniden maçtayız. Gökhan Zilean oynuyor, ben ise Lucian.
Güzel bir farklılık yaparak kamera denedik arkadaşlar. Yani ben de en azından kamera açık.
Bende de kamera açık.
Bakalım böyle nasıl olacak. Açık mı senden? Tamamdır.
Bende de açık. Bakalım.
Aramızdaki şey
Morgana şanımız yürüyor. Adamlar artık banlıyor ya sürekli. Oynattırmıyorlar bana.
haklısın. Neme lazım yine de seni öldürürüm. İki silah
Aynen ben de öyle düşünmüştüm. Bum. <laughs> Onu da yedi. Aferin sana. Hop. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz. Uğraşıyoruz.
Herkes olmuş.
Bu onuncu maç. dokuza dokuz gidiyorduk. Bir durum hatırlatması yapalım. Ee, bu onuncu maç şu ana kadar bir yenilgi almadık.
Ha, değil mi?
Ee, umarım
Daha botta iki gözü görmedik.
sadece şu ana kadar bir maçta bir zorlanmamız oldu.
Yok. Saatçi adam. Saat. O maçta da ama güzel maçtı.
Uzun kılıç gir uzun kılıç girdi adam. üç botu var. O yüzden çok can dolduracak. Onun infosunu da verelim. Neden uzun kılıç yaptı Ezreal'a?
Sıkıntı yok.
İlk itemi daha hızlı bitirmek için herhalde.
Saat adam burada. Sıfır sıkıntı.
Ama öyle başlamasında öyle de can azalıyor. Çünkü Doran kılıcı sadece can çalma değil, diğer özellikler de veriyor.
Savaşlar biter.
Vurdukça can kazanıyorsun, kazanıyorsun ya. Kafadan. Hiçbir şey yapmıyorsun, can kazanıyorsun.
Kule go şimdi minyonu kestikten sonra bu tarz durumlarda olabildiğince ilk kule gold'unu erken almaya çalışın arkadaşlar. Yani iyi para veriyor. Hiç yoktan bir
Öldü.
çok güzel takasa girdik.
altmış bir. altmış bir takas. Tutuşturmamıza mal oldu. Hiç önemli değil.
Kill aldık karşılığında. Yani bence tutuşturun bir lafı yok Gökhan.
<laughs>
<laughs>
Word. <laughs>
Bayağı başarılı. Teşekkür ederim bana vurduğun için. Teşekkür ederim.
Hadi ya.
Ve hiçbirini tutturmadım ha.
Bir tık sol tarafa atsam, bir tık sol tarafa atsam ikisini de yiyormuş. Adam ne yaptı yeri görmedim. Bu arada orman sesi geldi.
Problem değil.
Görüyoruz.
Full canlı mı?
Sıkıntı yok, sen takıl. Full canlı. Ve ben az canlıyım.
Tamam.
Gördü bizi. Beni gördü en azından.
Tamam.
Demacia ne alemde?
Atlasın. Atlarsa seni tutacağım.
Kimse ilgilenmedi.
Atlattır kendine.
Ver sana.
Yavaşlatmayı verdim. Sana çoktan verdim.
Tamam.
Ben bunu keserim.
Ben de keserim. Hadi. Var mı flash'ın?
Güven bana. Ölsen daha iyi.
Oynayamadım. Çok kötü oynadım.
Hmm, flash gitti ya. Kaçın! Çek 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 çek. Hadi yerdirmeni at. Hop. Ben orada değilim ki.
Ölme lüksüne sahip değil.
Graves geliyor.
Hı hı.
Bu arada bugün bugünkü ilk maçımız arkadaşlar. Hani bir ısınamadık. Bir kolumuz da ısınsın. Graves geldi, öldü o. Süper.
Abi şifa mı attı? Ne yaptı ya? Yok. Görünmezlikten kazandım. Güzel. Graves'e kill gitti. Temiz. Asist alamadım ama olsun.
Graves'in benim lane şey oldu.
Pyke'lı.
Çok ters ittirdi.
Evet. Pyke onu kesme, Pyke'ı kesmemiz lazımdı ya. Graves base atmamış mı? Sonra hmm. Bunun en olmazsa olmaz itemini çıkalım. Şu. Can biçen gibi ya mis.
Onlar ölmeden bana huzur yok.
Mesela burada bekliyorum.
Ha.
Şu, şu
Farmda falan çok iyiyiz bu arada. Takım olarak genel olarak iyiyiz. Yani mid yedi fark. Top on iki fark. Bayağı iyi gidiyor. Şu anda mid tarafında çok iyi flash. Hadi oğlum öl. Helal. Güzel. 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 Temiz oynadı.
Artık buna sarıldığımda hissettiğim şey
Bir de yardım isteniyor ama neden?
kule gold'unu oynayalım ya.
Ee, bize koşturuyor, haberin olsun.
Tamam. Çıkalım oradan.
Kule Gold'unu alıp çıkarsak Ejder'e geliyor.
Çık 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 çık.
Kule Gold'u gidecek neyse. Gel bir beni de şeye doğru. Totem var mı şuraya?
Bak atacağım.
Yavaşlatırım, sana atarım.
hayat.
Ejder alıyor.
Çok acayip bir şey.
Nereden kaçtı? Ha burada.
Tamam.
Tamamdır. Gel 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 kıstırıyorum gel. Oha. Koş. Anlık tek attı ya resmen.
Şey buraya gelmemiz kötü oldu ya.
Yo, lane bize geldi. Temiz oldu şu anda.
Minyon kaçtı baya. Adam bak mesela çok geride olan adam minyonda geçti.
Durumu eşitledik biz. Geliyorum.
Ah be, o o değilse
Yetişemiyorum. Bir tane daha kes. Kes. Nice.
Havada ölüm kokusu.
Şu levelde şu aşırı işlevsel ya. Adam dört level, sen altı levelsin. Ne yapıyorsun sen ya?
Kuleye devam.
Zin'i bayağıdır görmüyorum. Alır mıyız altına?
Kuleye devam. Alırız alırız alırız.
Aldık. Totemleyip geliyorum hemen. Kimseyi görmüyoruz şu an haritada. Ee, Irelia bir de bıraktı ama totemimiz var. Sıkıntı yok. Gerisi görürüz. Graves top side'dan. Ejder'i oynayamadık ya. Ultim var. Senin sana da var. Gel bana. Geldi bana. Temiz. Tertemiz.
Son mana E'yi bekliyordum.
Ölmekten bıkmadın mı?
Cooldown bekledim de baya.
Tereyağından kıl çektik adeta.
Arkadaki minyonlara bir Q at bakayım.
Part, bir tanesi patron al. Ee, Zin'i görmedim.
Gel abi, vadi aldı daha demin.
Ama alamet almış. Tamam, sıkıntı yok. Vur vur. Bir de bir invade geldi. Şey geldi. Gank geldi.
Eşimin gözleri hayaletleri sevmeli.
Tamamdır. Graves görmedi. Alalım kuleyi, bırakalım mı? Böyle.
Bırakalım ki minyon kaçırsın baya.
Tamam. Abi. Flash atacaktım. Kesebilir misin? Ultim varsa diyecektim, manan yokmuş. Hadi ya. Tamam tamam. Keşke flash'ımı kullansaydım ya.
Takım iyi. İlk defa
Temiz oldu ya. Hani zorlamadan kazanacağız gibi duruyor.
Hı, ne zor.
Çayımı alıp gelmem lazım Görkem.
Ben daha iyi al.
<laughs>
çay iyi gidiyor ya.
Bir sonraki base dönüşümü de alırım.
<clears throat> Arkadaşlar yani kule gold'unu aldığımız için çok hızlı bir gold kaynağı elde ettik. Ee, hani bu oyun çok şey yok, sadece bire, birebirdeki
Ay, aşırı öndeyiz ya şu an.
Kimseye bu mermileri söylemeyeceğiz.
yeteneklerimiz karşı taraflardan daha iyi olduğu için ezici bir üstünlük sağladık.
Mesela, mesela şu an adama vurabilirdim ama
Bana çalışıyor ya. Sal beni birader, sal. <laughs> Geliyorum. Geldim. Yetişebilir miyim? Ya. <laughs> Ultim var, devam et, sıkıntı yok. Tamam.
mesela burada ultinin tamamını tutturamla beraber devam ettik. Flash attık. Ha, atmayı bence yani o kadar da gold vermiyorlardı ama ya maksat e, yani üstünlüğümüzü ve gücümüzü görsünler.
Yani. Üstünlüğümüz daim olsun. <laughs>
Özellikle canlı tenitemi kastıktan sonra E düz vuruşlar, yani o yüzde yirmi beş kritiğin vurmasıyla çok avantaj sağlayabilirsiniz ve olabildiğince kuleyi geç alıyorum ki olabildiğince çok minyon ölsün.
Ahri gördü bizi, gördü. Sıkıntı yok, ulti basabilirim hemen. Tamamdır.
Mesela E'yi bekliyorum şimdi.
Şurada geçtiğimiz yerde üç çalı tutam atmışlar. O yüzden oynayamıyoruz ya.
Hangisi? İşaretle.
Geldim ben.
İşaretle hangi?
Arkadaki şu. Dur. Devam edebilir misin? Adam ult, zil, o zilin ultisi alalım ama gerçekten <laughs> alın giriyor ya. Helal olsun. <laughs>
<clears throat> Hangi çal dedin? Daha işaretle.
Şu. Şu.
Pembem var, onu alırız.
Şunu, şunu basayım. Ama gitmiş olabilir. Aynen. Sabahtan beri oraya her girmemizde herkes yön değiştirdi. Bekle. Bekle.
Şöyle yapalım.
Bekle. Gir.
Sen göster.
Deneme. Midi görmüyorum. Irelia kayıplarda. Ahri'nin başı birazcık dertli olabilir.
Şu an bende üç K gold var mesela.
Helal. Güzel. Güzel. Ahri bayağı temiz. Şu an var ya, alt tarafta kuş uçsa görürüz ya. Ciddi ciddi kuş uçurmayız orada.
Şurada biri var.
Aa, İrelia'ymış.
İyi.
Hmm, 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 hmm. Ben onu Ezreal sandım biliyor musun tip olarak? Aşırı benzemiyor mu?
Yani ben de haritadaki ambleminden gördüm de.
Yani ciddi ciddi çok benzettim.
Çok önemli değil. <clears throat>
Hemen geliyorum ben. Çayımı alayım bari.
Şu an Garen çok ezici üstünlük sağlamış. Graves iyi durumda. Karşıda bir Irelia biraz da Pyke bir şey yapar. O da çok önemli değil.
Tersine denk gelmesen iyi olur.
Bu oyunda kolay bir win olacak. Biz de onda on yapmış olacağız.
Hop çayımızı da aldık geldik.
İrelia'nın taptaki olma muhabbetinden dolayı ben burada kuleyi bayağı dövdüm.
Bir oyuncunun, bir support'un yegane dopingi çaydır. Çayı unutmayın. Çaysız kalmayın. Üst tarafından geliyorum. Neredeyse yetiştim. Tamam. Hmm, oynayalım mı?
Sıkıntı yok. Ben onu, ben onu bayağı takatladım.
Ne diyorsun?
Şunu oynayabiliriz.
Ultim var.
Tamam.
Olo olo olo. <clears throat> Irelia.
Irelia oynuyor.
Irelia oynuyor. Aa, Irelia zaten yedi üçmüş.
Hı hı.
Irelia F almamamız lazım. Irelia'da tatlış bir kasma görüyorum.
Çözeriz onu ya. Problem değil. Şu pota ihtiyacımız yok. Onun yerine şuradan yüzde aynen.
sekiz yüz volt.
Garen <clears throat> Garen alacak mı diye bekledim de.
Almayayım ya.
A M K daha iyi parlar burada.
Botu salalım mı? Alsınlar mı ilk kuleyi?
Bakayım.
Yani biraz itsinler oradan.
Ve orayı biz de yaralım. Oradan ejderi veya şu ikinci kuleyi alalım. <clears throat> Çok bir şey yapamaz ya Irelia.
Yok ya, tutarız her türlü, hiçbir şey olmaz ondan. Irelia'yı bu seviyede çok rahat engelleriz yani. İlerleyen seviyelerde biraz daha zorlaşır ama konu. Hadi. Kendimi çok sokmak zorunda kaldım.
Geldim, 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 geldim. Buraya, buraya doğru geleydin keşke.
Oynayacaktım da. Tamam. Hop. Yemin ederim küçük bir hızla kazandım ya. Az daha gibi gidiyordum. Boşluğa doğru. Dur can vereyim. Veremedim. Tamamlayamadım. Ahri gel Ahri.
Onu alamayız. Onu alamayız. Alo. Alo.
Haritada görüyorsunuz arkadaşlar wardları. Çok iyi bir görüş kontrolümüz var.
Bir avuç ışık mermisiyle.
Şu an yok ettim ya. <laughs> Kanser oldu Darius.
Irelia da peşimden geliyor yani.
Ben seni birazcık bıraktım, haberin olsun.
<laughs> Ben de İreli...
Şu an
<laughs> İrelia'nın geldiği her yeri gördüğüm için.
Hep savaştı. Onunla evleneceğim aklıma gelmez.
Burada Ezreal'ın geleceğini biliyordum. Evet.
güzel. Vadeyi Ahri ile zor şartlar altında aldık.
Tekrar ayağa kalk.
Graves'in sonradan küçük bir katkısı oldu. Red var, haberin olsun.
Şimdi, şimdi arkadaşlar bu durum çok önemli. Birazdan karşı red'i alacağım ve aynı zamanda topta mob, yani bizimkiler baskı aldığı için benim olduğum bölge temiz.
Topta bayağı kötü olaylar dönüyor. Ben topu oynuyorum bu arada, haberin olsun Görkem.
Bu yüzden
Seni oynamıyorum. Bizim takıma birazcık supportluk yapayım.
okey.
Garen aşırı tank. Aşırı tank. Ölmüyor baksana. Ya sen nereye? Sen nereye?
Kendime saklarım.
<clears throat> Şimdi burada görüş olmadığı için burayı bir kez daha alacağım.
Bot lane'ler tamamen tertemiz. Sana oynayacaklar. Geliyorum. Geldim. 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 Gel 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 gel.
Bir red var. Red alalım.
Hı hı. Tamamdır, yapıştır. Hemen geliyorlar kanka, al hızlıca.
Gelsinler.
Bekle. Burada görüş yok. Gelen ilk adamı sanırız. İçeri gir, içeri.
Şur, şurada, şurada var gibi.
<laughs> Orada görüş var mı bilmiyorum.
Gel ilerleyelim mi?
Tarayıcı almamışım hala ya. Bekle biraz, yukarıyı totemleyeyim. Üstten kapatmasınlar.
Kayıp ruhlarla bu kadar uzun zaman geçirirsen
Geleyim mi?
Gel.
Geldim.
Ultim var.
Öldü o.
Bak dalgana bak.
Şu alırsın altta da şuraya doğru. Öldü mal.
<laughs> Tamam, tertemiz. Tertemiz. Az birazcık zorladım. G G G.
O surrender geldi.
Ver play abi.
Onda ona abi. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da bize desteklemeyi de unutmayın. Ee, <laughs> biz e, şu an hani olabildiğince şampiyonlar sayısını arttırarak e, daha bir şey yapmaya çalışıyoruz. Umarım ilerleyen safhalarda daha çok şampiyonlarımız olur ve daha güzel hizmet veririz. Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Oğlum ben de umuyorum ya. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. Hoşçakalın.